Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir önümüzdeki seçimlerde?
Efendim?
Tek cevap istiyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Size ne?
Bize ne? Haklısın dayı. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim önümüzdeki seçimlerde? Tek cevap. Peki, teşekkür ediyorum. Anket yapıyoruz, tek cevap istiyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Cumhurbaşkanı adayımız tabii ki reisimiz yine aynısı.
Erdoğan'ı vereceksiniz.
Aynen.
Teşekkür ederim. Bu kadardı. Çok sağ olun.
Hangi kanalı çıkıyor?
Kendine muhabir YouTube. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Abi bunu hep soruyorlar ki Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce diyorsun. Senin kardeşim.
Muharrem İnce.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Hocam sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Bu yok. Ee.
Thank you very much. Eyvallah. Abi önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin? Anket yapıyoruz.
Ben kendim olacağım.
Kendiniz olacaksınız. Hmm. Adayınızı mı koyacaksınız?
Siz kimi tutuyor, şey alıyorsunuz?
Biz abi herkese soruyoruz işte tek tek anket yapıyoruz.
Ne, kim, kim sorduruyor?
Kimi sorduruyor?
Heh.
Birisinin sordurması mı lazım abi?
İyi, tamam.
Alışmışız herhalde yandaş medyalara tabii. Size soralım, merhaba, anket yapıyoruz. Kime oy vereceğiz? Peki, teşekkür ediyorum. Efendim size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap. Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz. Tek cevaplı anket.
He, Recep Tayyip Erdoğan.
Eyvallah. Sizin abi?
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Bu kadardı. Çok sağ olun. Abi size de soralım. Anket yapıyoruz. Tek cevaplı. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Cumhurbaşkanı adayımız. Ee, adaylar arasında kim var?
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce, bir de Sinan Oğan var.
Yani Muharrem İnce'yi düşünüyorum çünkü e, daha farklı getirileri olacağını düşünüyorum ülke için.
Evet.
Ee, Tayyip Erdoğan bu zamana kadar zaten yapması gerekeni çok fazla bir şekilde yaptı.
Hı hı. Değişmen artık.
E, artık değişmesi gerekiyor. Öyle görüyorum. Yani yaşım kırk üç, e, eşim de otuz yaşında.
Olur da hı hı.
Aynı fikirdeyiz. Çoğu zaman konuşuyoruz. Bunun müzakeresini yapıyoruz. Hani e, Adapazarı için de genelleme yaptığımda artık bu mutaassıp kafasının da değişmesi gerekiyor.
Ne güzel. Çok güzel. Yani birçok kişi şu anda <laughs> Erdoğancı gözüküyor.
Erdoğancı gözüküyor ama mesela benim çevremde e, o şekilde bakmıyorlar.
Hı hı.
Neden o şekilde bakmıyorlar? Çünkü e, hem Adapazarı'nın gelişmesi açısından hem böyle insanların daha farklı bir yaşam şeklinin olması açısından hep sürekli bir müteassıp kafayla ilerleyemez. Hiçbir şekilde bir yere varamaz. Yıllardır mesela ben kırk üç yaşındayım. Burada doğma büyümeyim. E, burada ben çok şeyin değiştiğini görmüyorum açıkçası.
Şey değil.
Hiçbir şey değişmiyor. Artık bunun olması gerekiyor. O yüzden Muharrem İnce'nin olması çok daha iyi benim açımdan.
Son olarak hani olur da ikinci tura kalırsa seçim Kılıçdaroğlu ve Erdoğan kalırsa sadece. O zaman tercihiniz kimden yana olur?
Evet. Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim. Ne demek?
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Efendim sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevaplı anket.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy vereceksiniz?
Bilmiyorum.
Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin abi? Tek cevaplı anket yapıyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Gençler sizden alalım. Tek cevaplı anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Kullanmıyorum.
Kullanmayacaksınız.
Kullanmıyorum.
Neden? Küstünüz mü sandığa?
Ee, abi ben Recep Tayyip Erdoğan'a atıyorum.
Erdoğan.
Erdoğancıyım ben.
Peki kardeşim.
Anket yapıyoruz tek cevaplı. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Yok teşekkür. Peki. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim önümüzdeki seçimlerde?
Kılıç, Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Bu kadar da abi. Gençler size soralım. Eyvallah. Hep genç geliyor bu arada. Hocam size de soralım. Tek cevap. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Erdoğan.
Erdoğan. Sizin hocam?
Erdoğan.
Erdoğan. Eyvallah. Abi sana soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap istiyorum.
Tek cevap mı istiyorsun? Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Abi size de soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Abi merhaba, size de soralım. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Sensin. Ben miyim abi? Eyvallah. Gençler size de soralım. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Eyvallah. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevaplı anket yapıyoruz.
Reisten başkası yalan.
Reisten başkası yalan. Aynen. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Tek cevaplı anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Kılıçdaroğlu.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Gençler size soralım mı? Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Sormayın bize. Muharrem İnce.
Belki de çocuktur bu arada. Bunlar soruyoruz ama. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayın kim? Anket yapıyoruz.
Adayım mı kim?
Evet. Kime oy vereceksin?
Kılıçdaroğlu.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Bu kadar. Abi size de soralım. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin? Kime vereceksiniz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Hiç kim. Peki teşekkür ediyorum. Size soralım mı hocam? Eyvallah. Gençler sizden alalım. Kime oy ver? Oy kullanıyor musun? Eyvallah. Abi size de soralım mı? Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Arapça, Arapça,
Arapça. Teşekkür ederim. Erdoğan diyenler böyle üstüne basa basa söylüyor. Böyle bir durum var. Abi merhaba, sizden de alalım. Tek cevap istiyoruz.
Namazlıydım. Teşekkür ederim.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin. Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyoruz. Korkuyoruz ya. Niye korkuyoruz bu kadar ya? Abi sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi seçimlerde?
Kim?
Kim oy vereceksin?
E, tabii ki Cumhur İttifakı ya.
Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum. Bu kadardı. Sağ olun. Size de soralım mı? Cumhurbaşkanı adayınız kim? Teşekkür ederim. Hocam sana da soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Abi sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Sizin kim efendim?
Arapça.
Yabancı mı dedi? Alalım mı sizden de? Hocam sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Sağ olun. Tek cevap, anket yapıyoruz.
Siyasi şeyimiz var, kimliğimiz var, ayıp olur.
Söyleyemezsiniz yani. Eyvallah. Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Tek cevap istiyorum.
No.
Vermeyeceksiniz. Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
İnsanların surat ifadesine bakıyor.
Ya.
Kime?
Muharrem İnce'ye veriyoruz abi.
İnce'ye veriyoruz.
Aynen abi.
Peki ikinci tura kalmazsa?
Abi ikinci tura kalmazsa bilmiyorum abi.
Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalırsa ikinci tura ne olur? Kime verirsin?
Abi vermem ya. Boş oy atarım. Vallahi boş oy atarım.
Tayyip'e veririm ben.
Erdoğan diyorsun. Direkt ilk turdan.
Ya ilk turdan değil. İlk turda Muharrem İnce. Eğer ikinci tura Muharrem İnce kalmazsa Tayyip.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Senden de alalım hocam. Senin oyun kime?
Benim oyum Mu Muharrem İnce ya.
Muharrem İnce.
Direkt.
Peki sen ne yaparsın ikinci tura kalırsa?
İkinci tura kalırsa da Tayyip'e abi.
Eyvallah. Amca senden alalım. Cumhurbaşkanı adayın kim senin abi? Kime oy vereceksin?
Ben de kalsın ya.
Anket yapıyoruz. Tek cevap istiyorum.
Ben Kılıçdaroğlu ya.
Teşekkür ediyorum. Bu kadar abi. Sağ olasın. Abi sizin adayınız kim? Kime oy veriyoruz?
Tabii ki reis.
Tabii ki reis. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek tek cevap istiyoruz. Anket.
Anket mi? Ya şimdi ne diyelim ki? Şu an kararsızım.
Kararsızsınız. Ama evet. Değişmesini gerektiğini düşünüyorsunuz. Size öyle benziyor yani. Ona benziyor.
Ya aslında istemiyorum da yani şu hayat pahalılığı hakikaten çok yani aşırı yani. Ee, belki bu hayat pahalılığı olmasa birkaç şey düzelse e, çok çok iyi olacak. Daha iyi olacak yani.
O zaman kararsız yazıyorum sizi.
E, kararsızım.
Peki teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sizin oyunuz kim hocam?
Kararsızız vallahi.
Kararsızsınız. Tamam, teşekkür ederim. Efendim sizin oyunuz kime? Cumhurbaşkanlığı adayınız kimdir?
Aday yok.
Aday yok, göremiyorsunuz. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Yok abi, sağ ol yeğenim, sağ ol.
Sizin abi? Sizin de yok. Abi sizin kim?
Sağ ol yeğenim.
Kimsenin adayı yok. Senin kim? Sen bari konuş. Kimse konuşmuyor. Gençler soralım mı size? Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Soralım hocam sana. Anket yapıyoruz tek cevaplı. Cumhurbaşkanı adayın kim senin seçimlerde?
Hiçbiri.
Hiçbiri.
Evet.
Neden? Sandığa mı küstün?
Ee, siyasi bir fikrim olmadığından dolayı değil, hemen hemen hepsinin aynı zihniyette olduğundan.
O zaman kararsız mı yazayım seni?
Ha, e, hayır, protesto ediyorum bu şekilde.
Tamam, sandığa gitmiyorsun.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Kolay
Görüşmek üzere. Sağ olun. Ee, anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
He. Ben H D P'ye vereceğim.
H D P.
Evet.
Peki H D P Cumhurbaşkanı adayı, adayı çıkarmıyor şu anda.
Neden?
Ee, Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce ve Sinan Oğan var.
O zaman Recep Tayyip Erdoğan'ı seçeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Bu kadardı. Sizden alalım efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin efendim?
Sonuna kadar Tayyip Erdoğan.
Sonuna kadar Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevap. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapın.
Anket yapıyoruz. Çekiyor musun?
Evet, tek cevaplı anket.
Ne yapalım peki? Ne diyeyim ben şimdi?
Dört tane aday var.
Çok sıkıntı çektik.
Maalesef.
Kılıçdaroğlu diyorum.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olun. Abi sizden de alalım. Efendim sizden de alalım. Anket yapıyoruz. Tek cevaplı. Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Reis.
Reis. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan diyoruz. Abi sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyorum.
Hocam sizden alalım yorumlarınızı. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Sağ ol. Eyvallah. Hocam sizden alalım. Anket yapıyoruz. Kime oy vereceğiz?
Teşekkür, teşekkür.
Tek cevap.
Ben boş e, Muharrem İnce'ye vermeyi düşünüyorum.
Muharrem İnce. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kameradan kaçacağım diye millet birbirine çarpıyor arka tarafta. <laughs> İzleyiciler görmüyor ama millet birbirine çarpıyor kameradan kaçmak için. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyoruz.
Reis.
Reis. Eyvallah. Gençler oyunuz kime? Cumhurbaşkanlığı seçimleri. İnce. Muharrem İnce. Sizin efendim? Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyoruz. Anket yapıyoruz.
Cumhurbaşkanı adayım kim?
Evet.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin abi. Kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Ben niye Tayyip Erdoğan söylemedim ama?
Neden abi?
Geri zekalıyım çünkü. Mazoşistim.
<laughs>
Evet. Çok seviyorum acı çekmeyi.
Teşekkür ederim abi. <laughs> Abi soralım mı size de?
İhtiyacım değil.
Peki. Cadde çok kalabalık. Bilmiyorum kameraya yansıyor mu bakın. Bizim etrafımızda kimse yok. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Tek cevaplı anket.
Sinan Oğan.
Sinan Oğan. Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olun. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tek cevap istiyoruz.
Nasıl?
Tek cevap istiyoruz. Adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayınız.
Neyse o bana kalsın.
Eyvallah. Amca merhaba. Sana da soralım. Adayınız kim abi seçimlerde? Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek cevap istiyoruz.
Namaza gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Allah kabul etsin.
Kendinize.
Sizin abi?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin?
Abi biz kamuyuz, konuşamayız.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Kanka Cumhurbaşkanı adayın kim seçimlerde?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Teşekkür ediyorum. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kim?
Adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayınız.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Bu kadar da abi. Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdi seçimlerde? Tek cevap lan.
Erdoğan.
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 Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Tek cevap.
Cumhurbaşkanlığı adayımız Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. İki tane Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Hocam sana soralım. Cumhurbaşkanı adayın kim? Tek cevap.
İyi günler.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ya şimdi çok acele.
Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Tek cevaplı anket yapıyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Abi alalım mı sizden de? Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi seçimlerde?
Tayyip abi.
Erdoğan. Sizin efendim?
Aynen.
Erdoğan. Sizin efendim?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Alalım mı abi? Cumhurbaşkanı adayınız kim abi seçimlerde?
Aynı. Tayyip Erdoğan.
Vereceksiniz Erdoğan'a.
Kime verelim? P K K'ya mı verelim?
Peki teşekkür ediyorum abi. Bu kadardı. Sağ olun.
Ona vereceğim.
Diğerleri P K K diyorsunuz yani.
Ya onlarla işbirliği yapmıyor mu? Yapıyor. Ben vermem.
H D P ile mi yapıyorlar diyorsunuz?
Benim askerime kurşun sıkana ben oy vermem. Açık açığa söylüyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyorum.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Gençler Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyorum.
Oo abi Sakarya'ya mı geldin?
Evet, geldik.
Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce. Senin kardeşim?
Benim de Muharrem İnce.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Erdoğan'a.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum.
Buyurun ablacığım. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim?
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan. Sizden de alalım mı gençler? Kime vereceksiniz?
Yani <laughs> cevap annem sen neyi veriyorsun onu veriyor.
Daha, ondan daha iyi adam mı var Türkiye'de?
Yok mu diyorsun?
Yok.
Alalım gençler. Kime vereceksiniz?
Benim kızım ben, ben Erdoğan'a veriyorsam ona vermek zorunda. Var.
Nasıl canım? Öyle şey
Var. Evet.
Gençler boş verecekmiş bu arada. Abi sizden alalım. Ben kime oy verirsem onlar da oraya vermek zorunda diyor. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin? Efendim soralım mı size? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy veriyoruz?
Ee, annem Azerbaycan vatandaşı.
Evet. Oy kullanıyor musunuz?
Ee, annem değil de ilk defa ben oy kullanacağım.
Kime vermeyi düşünüyorsunuz efendim?
Tabii ki Erdoğan'a.
Teşekkür ediyorum. Bu kadardı. Çok sağ olun. Hocam Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Birçok kişiye sorduk. Kaç kişi cevap verdi bilmiyorum. Tahminim elli altmış kişidir. altmış kişinin içinde tabii ki ağırlıklı olarak, hani biz genelde sonuçları bilmiyoruz ama ağırlıklı olarak Erdoğan çıktı. Kaç oy çıktığını da sizlerle beraber öğreneceğiz biz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.